Biz de geziyoruz.
Bu kadar kişi nasıl sığacağız bilemiyorum. İki parti desek konuşma yok. Yani iki partiyi kabul eder misiniz? Olur efendim. Konuşma yok. Onlar da artık bu yeni gelenlerle herhalde dolacağını tahmin ediyorum. Yok, hayır. Oradan son. Hoş geldiniz. Hemen soldaki kapı efendim. Kapıdan doğru giriyoruz efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hemen solda bulduğunuz bir yere hemen oturun. Hoş geldiniz efendim. Soldaki kapıdan içeriye. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim.
Saygıdeğer basın ve televizyon mensupları, değerli vatandaşlarım. Başsavcılığımda toplanan belgeler, Refah Partisi'nin anayasamıza göre değiştirilmesi teklif dahi edilemeyecek olan laik cumhuriyet ilkesine aykırı eylemlerin odağı haline geldiğini ve giderek ülkemizde bir iç savaş ortamına sürüklediğini açıklıkla göstermektedir. Bu nedenle bu partinin temelli kapatılmasına karar verilmesi için Anayasa Mahkemesi'nde dava açmış bulunuyorum.
Bilindiği gibi bundan bir müddet önce hukuki hiçbir mesnedi olmadan Refah Partisi hakkında Anayasa Mahkemesi'ne bir müracaatta bulunulmuştur. Bu müracaat hakkında bundan önce ön savunmamızı hazırlayıp vermiştik. Dün de diğer savunmamızı verdik.
Devletin niteliklerinin belirlendiği, anayasanın ikinci maddesinde de açıklandığı gibi Türkiye Cumhuriyeti Atatürk milliyetçiliğine bağlı, demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Din ve vicdan özgürlüğünün güvencesi olan laiklik, Türkiye Cumhuriyeti'nin temel dayanaklarından biridir. Bu ilkeye aykırılık, anayasa ve siyasi partiler yasasında partilerin kapatma nedeni sayılmıştır. Toplanan delillerden Refah Partisi'ni laik cumhuriyet ilkesine aykırı eylemleri saptandığından kapatılmasına karar verilmiştir.